İyi günler. Yeni bir flowchart'la birlikteyiz. Bakalım bugün ne varmış sorumuzda. Number X and N numbers are given. Is the number X included in these N numbers? N adet number veriliyor. N adet sayı veriliyor. Rastgele n adet sayı veriliyor. Klavyeden okutulacak bu sayılar. Bir de bir x sayısı veriliyor. Soru şu. Bu x sayısı bu verilen sayıların içerisinde var mı yok mu? Yani diyelim ki bizim sayılarımız üç, iki, yedi, on üç, altmış beş, kırk iki, yetmiş sekiz. on tane sayı farzım var. N tane sayı. Bu sayıların içerisinde x var mı? X'i de tabii ki klavyeden okutuyoruz. Evet, hemen açalım flowchart'ımızı ve anlatmaya, anlamaya başlayalım. Her zaman olduğu gibi tekrar ediyorum aynı şeyi. Şu anda buna bakın ve ne olduğunu anlamaya çalışın videoyu durdurarak. Durdurup kendiniz uğraştığınızı farz ederek ben anlatmaya başlıyorum. Şimdi start dedik. N sayısını okuttuk. N ne olsun? N on olsun. Bir de x sayısını okuttuk. X de işte efendim yirmi iki olsun. Şimdi buradaki n ne? Bakın birden n'e kadar döneceğim. on kez dönecek. Numarayı alacak. on kez numara okuyacak. on kez gelecek buraya. Şu çevirimi n kez yapacak. Dolayısıyla buradaki n on verdik. Sonra geldi. Have x diye bir variable kullandım. Niye kullandım göreceksiniz şimdi. Yani x var mı anlamında kullandım bunu. Have x. Şimdi buraya geldik. X sayısını yirmi iki olarak okuduk. Vereceğimiz sayılar da şunlar olsun. on yedi, on iki, beş, dokuz, yirmi bir, yirmi dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. En altı neyse hadi yazalım hadi. on, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sayı yazdık. Şimdi geldik ilk sayıyı okuduk. İlk sayı on yedi. Sordu. Number eşit x mi? Yani okuduğum bu sayıyı, tabii küçük harf büyük harf farkı yine yapmışım şurada. Ne yazmışım. Şurada küçük n olarak düşünebilirsiniz. Number eşit x mi? Cevap nedir arkadaşlar? on yedi girildiyse x yirmi iki. Cevap hayırdır. Hayırsa bir işlem yapmıyor. İkinci tur ikinci sayıyı okuyor. Soruyor cevap, cevap hayır. Üçüncü tur üçüncü sayıyı okuyor. Cevap hayır. Dördüncü tur dördüncü sayıyı okuyor. Cevap hayır. Beşinci tur beşinci sayıyı. Hayır, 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 hayır. Bakın hiç buraya uğramıyor. Çünkü hiç eşit yok arasında. Hepsi şu kırmızıdan dönüyor gidiyor. Sonra on defa bittikten sonra aşağıya geliyor. Have x eşit bir mi diyor. Have x kaç? Şurada sıfırdı. Değişti mi have x? Hayır, değişmedi. Sıfır kaldı. O zaman have x bir mi? Hayır, değil. Have x bir değilse x e, number'ların içinde değil.
Ama have x bir ise şuraya bir defa daha girseydi have x bir olacaktı. Yani bu sayıyı yakalamış olacaktı. üç defa da girse buraya, beş defa da girse buraya have x yine bir olacaktı. Have x bir ise x is included in numbers. X numaraların içinde olacak. Mesela şunu yirmi iki olarak değiştirelim. Birinci turda geldi, ikinci geldi, üçüncü geldi, dördüncü geldi, beşinci geldi. Artık bunları kendiniz teker teker şu sayıları yazıp analiz edebilirsiniz. Kendinizi bilgisayarın yerine koyup kodu kendiniz işletebilirsiniz. Dediğim gibi bunu işletmeniz kod mantığınızın gelişmesi anlamında çok büyük katkı sağlar. Şimdi i bir, iki, üç, dört, beş. i beş olduğunda geldi. Numarayı okudu yirmi iki olarak. yirmi iki eşit x mi? X kaçtı? yirmi iki. Evet, x eşit yirmi iki. Yani yirmi iki eşit yirmi iki dolayısıyla. Yes. O zaman have x eşittir bir. Geldi buraya. Artık bundan sonra buraya girip girmemesinin bir önemi kalmadı. Buraya girse de buraya da girse artık have x her halükarda bir olacak. Ve buradan çıkıp buraya geldiğinde have x eşit bir mi dediğinde evet diyecek ve x bunu içeriyor diyecek. Peki bu kaçıncı numaradır? Şimdi bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Eğer bunu anlamadıysanız buradan sonrasını izlemeyin lütfen. Tekrar geriye dönün. Burayı kavramaya çalışın. Şimdi ben size ikinci bir soru soracağım. Peki kaçıncı sayıdır bu eşit olan? Tabii bir adet sayı olduğunu farz ederek söylüyorum şu anda. Bir adet sayı varmış gibi olduğunu farz ederek söylüyorum. Soruyorum. Kaçıncı sayı olduğunu da bulalım bakalım. Evet, what is the rank of number? Bunun sırası kaç? Neymiş? Bakıyoruz. The numbers x and n are given. Is the number x included in these numbers? Bir öncekinin aynısı. If your answer is yes, what is the rank of number? Yani bunun number kaçıncı sıradadır? Kaçıncı sırada verdiğin numaradır? N beş olsun. X de yine yirmi iki olsun. Sayılarımız da şöyle olsun. on beş, yedi, yirmi iki, on üç ve altı. beş tane sayıyı verdim. Geldim. Have x kaç? sıfır. I eşit birden, ilk n'den küçük olduğu sürece i kaç? Başlangıçta bir. bir n'den küçük mü? N kaç? beş. Evet küçük. Gel buraya. Numarayı oku. Kaç ilk okuduğumuz numara? on beş. on beş x mi? Hayır. on beş x değil. Hayırsa geldi buraya. No geldi buraya. Buraya gelince ne oluyordu? Şu alt taraf işliyordu. I eşit i artı bir. I ne oldu? I bir idi. iki oldu. iki. beşten küçük mü? Evet küçük. Gel o zaman. Numarayı oku. Okuduk yediyi. altıya geçtik. Number eşit x mi? Number kaç? yedi.
X kaç? yirmi iki. Şurada. Eşit mi? Hayır. Geldi buraya. I eşit i artı bir. I üç oldu. üç beşten küçük mü? Evet. Geldi buraya. Number'ı oku. Number okudu yirmi iki. Number eşit x. yirmi iki eşit yirmi iki mi? Evet. Geldi buraya. Bakın şimdi. Fx'i bir yaptı. Yani buldum dedi sayıyı. Altına da geldi. Kaçıncı sayı olduğunu bulacağız ya. Rank eşittir i dedi. I kaç şu anda? üç. Bakın birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Üçüncü sayıyı yakaladık. i üç, i'yi sayıyoruz. Dedim ki rank eşittir i. İ'yi sakla. Buradan çıktı, geldi. I dört oldu. Number okudu dördüncüyü. Eşit mi? Hayır. Beşinciyi okudu. Eşit mi? Hayır. Çıktı buradan. Fx eşit bir mi? Eğer bir ise o zaman şu kola bir defa dahi olsa gelmiştir. Yani bu yirmi iki sayısı şu sayıların arasında vardır. Yes. O zaman x is included in numbers. X numaraların içerisindedir. Ve rank of x is rank. Yani şeyin sırası, x'in sırası da rank'tır. Şuradaki rank'ı da şuradaki i değeri yani üçtür diye aldı. Peki burada bir yirmi iki daha olsa ne olurdu? bir yirmi iki daha olsaydı ikinci girdiğinde şuraya iki defa girerdi. İkinci girdiğinde i beş olacaktı. İ'yi beş alırdı. Dolayısıyla şunun aynısını yazar. Burada i beş diye yazardı. Yani ikinci bulduğunu yazardı. Kodumuz o mantıkla çalışıyor. Bugün sanıyorum biraz hızlı anlattım bu soruyu iki şekliyle. Ee, yani anlaşıldığını umuyorum. Anlaşılmadıysa tekrar dinleyebilirsiniz. Tekrar anlatmadım. Ee, artık bunları anlamanız lazım. Kavramanız lazım. Burada da yine bir for çevrim. Bir for çevrimi var. For çevrimin içerisinde okuma deyimimiz var. Karar deyimimiz var, if'imiz var. For'dan çıktıktan sonra bir if'imiz var. Bu, bu şekilde çalıştı. Evet, bugün de bu kadar yeter. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Siz de yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.